Cihazımın ölçüm modlarını ayarlamak için OK tuşuyla öncelikle ana menüyü açıyorum. Ana menüden bu kez ölçüm menüsüne girmek için ölçümün üzerine gelip joystick'imi sağa doğru ittiriyorum ve açılan listeden modlarımı seçebiliyorum. Örneğin tek nokta ölçümü seçtiğim zaman merkezde bulunan imlecimiz bize o noktanın sıcaklığını sürekli olarak veriyor. Dilersem başka modlarda seçebiliyorum. Aynı menüye tekrardan geliyorum ve burada bir de dedektörün algıladığı en soğuk noktanın nerede olduğunu görmek için soğuk nokta ölçümünü de istiyorum. OK tuşuyla bunu da aktife ediyorum ve soğuk noktanın nerede olduğunu ekran üzerinden direkt olarak yakalayabiliyorum.